Bugün Ceren'e bir, bir şaka yapacağım. Şaka yapacağım ama ne şakası ben bilmiyorum. Ceren soracak. Ceren ne şakası? Arkadaşlar bugün Ceren'e şaka yapacağım. Ama ne şakası? Tuvalet şakası. Ceren, Ceren.
Efendim?
Bunu karıştırabilir misin?
Ne ki?
Karıştır işte ya.
Mi?
Tuvaletimiz temizlenmişler.
İğrençsin Elif. Ah, vurma bana.
Bir şurası bunu böyle.
Arkadaşlar Elif çok iğrenç. Kanalımıza abone olun lütfen benim hatırıma ve like atın. <laughs> Elif çok iğrençsin.
Böyle bunu böyle böyle yapabilir misin?
Ya bu ne şimdi?
Ya böyle böyle yap işte.
Arkadaşlar yapıyorum.
Mutfağımı temizlenmiştir.
Ya ıy, ben lavabo temizleyemem. Arkadaşlar o zaman bunun için de like atın lütfen.
Baba şaka almışlar.
Ne? Şaka mı?
Evet.
Başka şakam var mı?
Var. Ama sana söylemem.
Aa. Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz. Arkadaşlar sıra bende. Elif'e dünyanın en büyük şakasını yapacağım. Hadi gelin. İyi şakamız. Gelin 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 gelin. Elif'e bunu sık diye kandırıyorum. Üzerine sıkacağım. Ya da yok bu olmasın. Elif'in arkasından gizlice girip bunu sıkacağım Elif'e. Hadi bakalım Elif'in yanına gidiyoruz. İnşallah ver. Arkadaşlar.
Ceren bana bir sürprizi vardı. Ne yapıyor diyor. Hadi. Hayatım taş ya. Hala bu Ceren gelmiyor. Ya bu gelmiyor ya. Niye gelmiyor?
Elif. <laughs> Aa, kafandan aşağı kolonya döktüm. İşte sürprizim var. Aa, Elif kapat onun kapağını, telefona gidecek. Elif. Ya Altına gitti. Arkadaşlar Elif'e bombastik bir şaka yaptım. O bana şaka yaparsa görürüm. Elif şu kahveyi karıştırabilir misin?
Kahve mi?
Evet.
Benim yaptığımı mı yapacaksın?
Hayır. Kahveyi karıştır.
Kahvemiz temizlenmiştir.
Hayır. Kahvemiz boklanmıştır. <laughs> Çünkü Elif senin elin boklu. <laughs> Kolonyaya bakar mısın? Bunu niye buraya yazıyorsun? Duru. <laughs> Artık senin elin kahveli. Elif bayıldı. Arkadaşlar videoyu kapatmak zorundayım. Elif bayıldı.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Ceren'e büyük bir şaka yapacağım. Ceren şuradan uyuyor. Hadi başlayalım. Şimdi ben kolonya aldım. Kolonya aldım. Şimdi ben Ceren'e dökeceğim.
Ne oluyor ya? Elif'ciğim biraz sessiz olabilir misin?
Tamam. Arkadaşlar.
Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Gözüm, gözüm, gözüm. Aa, gözüm.
Oh, ne oldu? Ne oldu?
Ben daha dün yıkandım.
Sen bana yapıyordun da.
Arkadaşlar.
Gelecek misin? Ah ah. Göz, gözüm.
Arkadaşlar Elif'in gözü yanıyor. Bir saniye kapatmak zorundayım videoyu. Arkadaşlar yanlışlıkla ben Elif'in gözünü yakmışım. Elif. İyi misin? Lan yüzünü yıkıyor, banyoya geldik. Kurula yüzünü. Arkadaşlar ona bakılırsa benim de bütün saçım ıslandı. Dokunur musun? Lütfen dokunur musun? Daha dün yıkandım ya.
Şunu as be. Şurası.
Hayır verme. Atamıyorum. <laughs> Çık. Düştü. Geç odaya Elif. Odaya gel. Çok kötü durumda. O yüzden bizim videoyu kapatmak zorundayız. Hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın, değil mi Elif? Sizleri çok seviyoruz. Biz bizleri istiyorsanız ve siz de şaka yapma videoları istiyorsanız bunları gerçekleştirin ve gerçekleştirdiğinizde yorumlara yazın. Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.